Pera Dil Akademisi ana sponsorluğunda hazırlanan Çorlu Ana Haber sona erdi.
13 Mayıs Salı akşamından herkese merhabalar. Ben Ünzile Coşkun. Çorlu Ana Haber ekranlarına hoş geldiniz. Bugün de bölge gündeminden Rahim Taşkın'ın derlediği dikkat çeken gelişmeleri sizlere aktaracağım. Eğitimde hassasiyetin ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seren bir olayla başlıyoruz. Geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza taşıdığımız otizmli çocuğa yönelik şiddet görüntüleri kamuoyunda büyük tepki toplamıştı. Tekirdağ Çorlu ilçesinde özel bir spor akademisinde 9 yaşındaki Eymen'in eğitmeni tarafından itilip tokatlandığı olay yargıya taşınmıştı. Aslında özel gereksinimli çocukların eğitimi sabır ve yüksek farkındalık gerektiren bir alan. En ufak bir tahammülsüzlük bu işin aslında yapılmaması gerektiğini bize gösteriyor. Bu çocuklar onları en iyi anlaması gereken eğitmenlere emanet ediliyor aslında. Ancak görüntüler bu güveni sarsacak nitelikte. Bugün gelinen noktada şikayet üzerine gözaltına alınan akademi sahibi eğitmen adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Denetim süreci ise devam ediyor.
Geldi. At bakalım. At. Hayır, vurma. Düştü bak.
Çorlu'da özel bir spor akademisinde eğitim gören otizmli EÇ'nin eğitmeni tarafından fiziksel şiddete uğradığı görüntüler sonrası yeni gelişmeler yaşandı. Ailesine yanlışlıkla gönderilen görüntülerde 9 yaşındaki çocuğun itilip tokatlandığı görülmüştü. Görüntüler üzerine aile savcılığa suç duyurusunda bulundu. Şikayet üzerine ifade veren akademi sahibi ve eğitmen EG çıkarıldığı mahkemede adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Öte yandan Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı ekipler akademide denetim yaptı. Eğitmen yeterlilikleri ve ruhsat belgeleri incelendi. Hazırlanacak rapor doğrultusunda idari işlemler gündeme gelebilir.
Geldi. At bakalım. At. Hayır, vurma. Düştü bak.
Pandemi süreci ve son yıllarda yaşanan depremler vatandaşları daha özgür, doğaya yakın ve güvenli bir yaşam biçimine yönlendirdi. Kamp ve karavan tutkunlarının Trakya'da merakla beklediği buluşma ise yarın başlıyor. Bu yıl dördüncüsü düzenlenecek olan Trakya Doğada Yaşam Fuarı Çorlu Fuar Alanı'nda kapılarını açıyor. Karavandan çadıra, doğa sporları ekipmanlarından kamp malzemelerine kadar pek çok ürünün sergileneceği fuarla ilgili bilgiyi Renkli Fuarcılık Yönetim Kurulu üyesi Önder Harbili verdi. Harbili ayrıca fuarda özel indirimler ve sürpriz fırsatların da olacağını duyurdu. 14-18 Mayıs tarihleri arasında açık kalacak fuar, doğayla iç içe bir yaşam hayal edenler için önemli bir durak olacak.
Türkiye'nin açık hava konseptli en büyük fuarı Trakya'da doğa tutkunlarını yeniden buluşturuyor. Karavan, kamp ve outdoor yaşam alanında her yıl ilginin giderek arttığı Trakya Doğada Yaşam Fuarı bu yıl dördüncü kez Çorlu'da düzenleniyor. 14 ila 18 Mayıs tarihleri arasında Çorlu Fuar alanında gerçekleşecek organizasyonda karavanlardan off-road ekipmanlarına, çadırlardan doğa sporları gereçlerine kadar yüzlerce ürün sergilenecek. Etkinlikle ilgili bilgi veren Renkli Fuarcılık Yönetim Kurulu üyesi Önder Harbili, fuarın Trakya'nın tanıtımına ve bölge turizmine büyük katkı sağladığını belirtti.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Bugün kurulum günümüz. Ziyaretçilerimiz burada kamp, karavan, tiny house, kamp ekipmanları, outdoor ürünler, otomotiv, motosiklet, birçok ürün çeşidini ziyaretçilerimiz ulaşabilecekler. 14-18 Mayıs Pazar günü dahil sabah 11'de ziyarete açılıyor fuarımız. Akşam da 20.00'a kadar ziyarete açık olacak. Fuara özel indirimler söz konusu. Karavanın da çadırın da fuar alanından teslimat şeklinde özel kampanya yapan firmalar var. Aynı zamanda termin süresi belli olup satış yapan yine katılımcılarımız var. Yani şöyle söyleyeyim, Marmara bölgesi başta olmak üzere Çorlu üreticilerimiz de var burada. İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Bursa, Manisa, Balıkesir bölgelerinden birçok üretici fuarımızda yerini aldı.
Tekirdağ'da polis ekipleri hem çocukların güvenliği hem de toplumun huzuru için sahadaydı. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü'nce kent genelinde eş zamanlı yapılan uygulamada toplam 1600 personel görev aldı. 274 okul ve çevresinde yapılan denetimlerde öğrencilerin güvenliği titizlikle kontrol edildi. Aynı uygulamada yaklaşık 3000 kişiye genel bilgi toplama sorgusu yapıldı. Okul servis araçları ve sivil araçlar da bu denetimde tek tek incelendi.
Tekirdağ'da emniyet güçleri bir kez daha sahadaydı. Ama bu kez amaç çok daha hassas bir noktaya odaklandı. Çocuklarımızın güvenliği. İl genelinde eş zamanlı olarak başlatılan uygulamada 1609 polis görev aldı. Tekirdağ genelinde 274 okul ve çevresi titizlikle denetlendi. Yaklaşık 3000 kişiye GBT sorgusu yapıldı. Servis araçlarından sivil araçlara kadar toplam 499 taşıt da kontrolden geçirildi. Tekirdağ polisi, çocuklarımız için, Tekirdağ'ın huzuru için görevdeyiz diyerek bu kararlılıkla çalışmalarına devam edecek.
Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt, Marmara bölgesindeki yerel yönetimlerin oluşturduğu en önemli işbirliği platformlarından biri olan Marmara Belediyeler Birliği'nde yeni bir göreve seçildi. İstanbul'da düzenlenen son toplantıda Plan ve Bütçe Komisyonu'na seçilen Sarıkurt artık Çorlu'yu bölgesel düzeyde temsil edecek. Bu üyelik hem Çorlu'nun vizyoner projelerinin desteklenmesinde hem de bölgedeki belediyelerle ortak çalışmalara imza atması açısından önemli bir adım olarak değerlendiriliyor.
Marmara Belediyeler Birliği'nin İstanbul'da düzenlenen son toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonu üyeleri belirlendi. Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt, gösterdiği belediyecilik çalışmaları ve bölgesel yaklaşımlarıyla komisyon üyeliğine seçildi. Komisyon, birlik bütçesinin hazırlanması ve kaynakların verimli kullanılması gibi kritik konularda görev alıyor. Başkan Sarıkurt yaptığı açıklamada bu görevin Çorlu'nun bölgesel ölçekte daha etkin temsil edilmesi açısından önemli olduğunu vurguladı. Birlikte çalışarak Marmara bölgesinin kalkınmasına katkı sunmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Kırklareli'nde yaşanan bir dehşeti şimdi ekranlarınıza getireceğiz. 60 yaşındaki Hacı Türkmen önce evini ve otomobilini ateşe verdi. Ardından birlikte yaşadığı 53 yaşındaki Aysel S'yi tabancayla vurarak öldürdü. Olayın ardından aynı silahla intihar eden Türkmen'in ve Aysel S'nin cansız bedenleri bir köy yakınlarında bulundu. Kıskançlık iddiasıyla işlendiği öne sürülen olayla ilgili jandarma ekipleri geniş çaplı soruşturma başlattı.
Kırklareli'nde 60 yaşındaki Hacı Türkmen önce Karakaş mahallesindeki evini ateşe verdi. Yangında ev kullanılamaz hale geldi. Türkmen'e ise ulaşılamadı. Ertesi gün Demircihalil köyü yakınlarında yanan bir otomobil ihbarı üzerine olay yerine ekipler sevk edildi. Otomobile yaklaşık 15 metre mesafede Hacı Türkmen ile birlikte yaşadığı Aysel Seyni'nin cansız bedenleri bulundu. Yapılan incelemede Türkmen'in Aysel Seyni'yi tabancayla vurduktan sonra intihar ettiği belirlendi. Olayın kıskançlık nedeniyle yaşandığı öne sürülürken jandarma ekipleri çok yönlü soruşturma başlattı.
Alevle beraber balkonun pimapen camları yere düştü balkonumuza. Sonrası işte itfaiye çağrıldı. Geldi, söndürüldü. 3-4 sene oldu geleli. Tanıyoruz. Merhabalığımız. Merhabalığımız vardı. Hani samimiyetimiz yoktu. Tek başına yaşıyordu. Sonra bir de imam nikahlı birinde yaşıyormuş. Onu da dediler işte kıskançlıktan galiba. Onu da öldürmüş. İyi bir insandı, kötü bir insan değildi komşuluk olarak ama hani öyle şüpheleniyor ki kendisi yakıp da gitmiş evi. Öyle bir şüpheleniyoruz ama bilmiyoruz.
Edirne'de yaz aylarında Avrupa'dan Türkiye'ye gelecek vatandaşların sınır kapılarında sorun yaşamaması için hazırlıklar şimdiden başladı. Edirne Valisi Yunus Sezer, Bulgaristan ve Yunanistan'a açılan 4 sınır kapısında yoğunluk yaşanmaması adına hem gümrük hem de emniyet personelinin arttırılacağını duyurdu. Geçici mobil gişelerin de kurulacağını açıklayan Sezer, Edirne genelinde asayiş olaylarında %5'lik bir düşüş yaşandığını da söyledi.
Edirne Valisi Yunus Sezer, yaz sezonunun yaklaşmasıyla birlikte Avrupa'dan gelecek gurbetçilerin sınır kapılarında rahat ve güvenli geçiş yapabilmeleri için tüm hazırlıkların başlatıldığını duyurdu. Vali Sezer, Bulgaristan ve Yunanistan'a açılan 4 sınır kapısında gümrük ve emniyet personelinin artırılacağını, geçici mobil gişelerle bekleme süresinin azaltılacağını ifade etti.
Sezonu yaklaşıyor. İlimizin 4 kapısı var. İkisi Yunanistan, ikisi Bulgaristan kapısı ve gurbetçilerimizin gelişiyle ilgili olarak da gerekli tedbirleri arkadaşlarımızla beraber planladık. Hem gümrük personelinin, ilave gümrük personelinin görevlendirilmesi bakımından Ticaret Bakanlığımızın hem de yine polis sayısının artırılması noktasında da İçişleri Bakanlığımızın takviyeleri söz konusu. Orada bulunan alanlarda, gişelerde de yine gişe sayısında mobil gişelerde olmak üzere belli artırımlara giderek geçici sürede vatandaşlarımızın en huzurlu ve en konforlu bir şekilde vatanlarına giriş yapmaları ve burada sıla-i rahim yaptıktan sonra da tekrar aynı konfor ve huzur içerisinde Çok fazla beklemeden, trafiğe takılmadan bulundukları ülkelere geri dönmelerini amaçlıyoruz. Bununla ilgili de hazırlıklarımıza şimdiden başlamış durumdayız.
Sınır kapılarında uyuşturucuya geçit yok. Edirne'den Bulgaristan'a giriş yapan iki tırda narkotik köpeği Carlos ile yapılan aramada toplam 128 kilo uyuşturucu madde ele geçirildi. Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarında gerçekleştirilen operasyonlarda gözaltına alınan 4 şüpheli adliyeye sevk edildi.
Edirne polisi sınır kapılarında gerçekleştirdiği operasyonla uluslararası uyuşturucu kaçakçılığına büyük bir darbe indirdi. Narkotik ekiplerince teknik takibi aldıkları iki tırı Kapıkule ve Hamzabeyli sınır kapılarında durdurdu. Narkotik köpeği Carlos'un da katıldığı aramalarda bir tırın dorsesinde 115 kilo, diğerinde ise 13 kilo uyuşturucu madde ele geçirildi. Toplamda 128 kilo uyuşturucuya el konulurken araçları kullanan 4 tır şoförü gözaltına alındı. Şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı suçundan adliyeye sevk edildi.
Osmanlı'ya 88 yıl boyunca başkentlik yapmış Edirne'de sarayın yüzyıllar öncesi halini en net gösteren gravür İsviçre'deki bir arşivde bulundu. Trakya Üniversitesi öğretim görevlisi sanat tarihçisi Altay Bayatlı, gravürde Topkapı Sarayı yerine Edirne Sarayı'na yer verilmesi Osmanlı tarihi açısından da dikkat çekici bir tercih olarak değerlendirdi. Bu bulguların restorasyon çalışmalarına yön vermesi ve kayıp yapıların tespitinde katkı sağlaması bekleniyor.
Osmanlı İmparatorluğu'na tam 88 yıl başkentlik yapmış olan Edirne, tarihi zenginliğine bir yenisini daha ekledi. Trakya Üniversitesi öğretim görevlisi sanat tarihçisi Altay Bayatlı, Edirne Sarayı'nın 17. yüzyıldaki halini en net şekilde gösteren gravürün izini sürdü. Ve bu iz İsviçre'nin Zürih kentindeki bir arşivde karşısına çıktı. Gravürün köşesinde yer alan bir detay çalışmayı çok daha anlamlı hale getiriyor. Katip Çelebi kaynak gösterilmiş. Yani sadece bir çizim değil, Osmanlı haritacılığının matematiksel gücüne dayanan değerli bir belge niteliğinde. 1450'de yapımına başlanan Fatih Sultan Mehmet döneminde tamamlanan Edirne Sarayı, savaşlar, yangınlar ve depremler sonucu büyük ölçüde tahrip oldu. Bugün yalnızca birkaç bölümü ayakta kalabildi. Ancak bu gravür yıkılmış yapıların izini sürmeye çalışan akademik çalışmalara ışık tutacak nitelikte. Çünkü yalnızca saray yapısını değil, çevresindeki detayları da barındırıyor. En dikkat çekici unsur ise Topkapı Sarayı yerine gravürde Edirne Sarayı'na yer verilmesi. Bu da dönemin Avrupalı haritacılarının Osmanlı'ya bakışını değiştiren önemli bir tercih. 1812 yılına ait olan bu belge, günümüze ulaşan tüm yayınların adeta öncüsü niteliğinde.
Sanat tarihçileri şimdi bu çizimin rehberliğinde kayıp yapıların izini daha net sürebilmeyi hedefliyor.
Çorlu Ana Haber bültenimizin bu akşamlık sonuna geldik. Yayınımızı paylaşan, yorum yazan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Yarın akşam yine saatleriniz 21'i gösterdiğinde Çorlu Haber ekranlarında buluşmak dileğiyle. Mutlu kalın, Çorlu Haber'de kalın.
Pera Dil Akademisi ana sponsorluğunda hazırlanan Çorlu Ana Haber sona erdi.